Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Jumper ve bugün sizlerle bir çekiliş videosunda beraberiz. Bugün bir tasarım çekilişi yapacağım sizlere. Ee, öncelikle bir kişiye thumbnail, bir kişiye banner ve bir kişiye de e, profil fotoğrafı yapacağım. Banner e, isteyene anime, isteyene de Minecraft banner'ı yapabilirim. E, öncelikle yapmanız gerekenleri sizlere söylemek istiyorum. Öncelikle e, videoyu paylaşmanız Facebook üzerinden ve e, kanalımıza abone olmanız. Ondan sonra videoya like atıp e, bu videonun yorum kısmına katılıyorum yazıp Skype'ınızı yazmak zorundasınız eğer çekilişe katılmak istiyorsanız. E, bir ara biraz da kendimden değil de e, yaptığım tasarımlardan e, bilgilendirmek istiyorum. Öncelikle bu tasarım işinde yeniyim e, ama kendimi gerçekten bu e, tasarıma başladığımdan beri bayağı geliştirdiğimi düşünüyorum. Yaklaşık e, iki haftadır bu işi yapıyorum ama e, iki haftaya da, da bayağı sık e, uğraştım. Örnek vermek gerekirse şöyle, bu benim yaptığım ilk banner. Bildiğiniz üzere ben henüz daha yeniyim, yani söylediğim üzere ve bu da yaptığım ilk banner ve gerçekten amatör. İkincisinde gerçekten bayağı olağanüstü bir atlayış gerçekleştiriyorum ve böyle bir banner yapıyorum. Üçüncüsü de gerçekten bayağı güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti ve şu an masaüstü arka planım da bu. Ee, dediğim gibi kendimi her geçen gün geliştiriyorum ve size yapacağım zaman da elbette gelişecektir. Çekiliş bir hafta ya da yirmi gün sonra açıklanacak. Neden bir hafta ya da yirmi gün? Ee, bir hafta içinde açıklayamazsam e, tatilden dönünce açıklayacağım. Zaten bu yazda bayağı bir tatile gidiyorum. Oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Ondan dolayı özür diliyorum. Videolarda da bayağı bir aksama olacak ama emin olun okullar açılınca daha da aktif olacağım. Bunun sözünü ve garantisini de verebilirim. Dediğim gibi yapmanız gerekenleri de zaten videonun aşağısına description bölümüne yazacağım. Ee, umarım e, yani hakkı abi hakkı olan nedir ya? Abi çıkana çıksın işte ya. üç kişiye vereceğim. Birine banner, birine thumbnail, birine de profil fotoğrafı. Ee, umarım siz de bu çekilişi beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.